Kısraklar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 4 numaralı Zamburi ve 6 numaralı Germuş Kızı birer boy kadar geciktiler. Bariyer dibine yakın olan 1 numaralı Mahi Devran liderliği alıp yarım boy bir boy farkla koşuyu force edip 1800 metre start yerine doğru ikinciliğe sokulan 5 numaralı Karsan Baç'ın önünde lider olarak gidiyor. 2 boy kadar geride bariyer dibine yakın 3 numaralı Blue Inferno üçüncülüğe girdi. Bir boy geride 2 numaralı Prenses Duru. Onun bir boy kadar gerisine dış kulvardan 6 numaralı Germuş Kızı sokuldu bariyer dibinde 4 numaralı Zamburi'yi 2 boy kadar geride 1600 metre start yeri geçirirken 7 numaralı Lady Perfect'i izliyorum. Bir boy farklı liderliğini 1 numaralı Mahi Devran koruyor ve 1400 metre start yerine doğru önde koşuyor. 5 numaralı Karsanbaç'ın gayretleri var. 2 boy kadar geride 3 numaralı Blue Inferno bariyer dibinde koşuyor. Yarım boy kadar gerisinde 2 numaralı Prenses Duru. 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Germuş Kızı. Bunun bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Zamburi hemen dışında 1200 metre start yeri geçirirken 7 numaralı Lady Perfect. Şimdi bir boy farklı liderliğini yine 1 numaralı Mahi Devran, 5 numaralı Karsanbaç'ın gayretlerine rağmen koruyup 1000 metre start yerine önde geçti. 2 boy kadar geride bariyer dibinde 3 numaralı Blue Inferno. Onun bir boy kadar gerisinde 2 numaralı Prenses Duru. Hemen bunların diplerinde 6 numaralı Germuş Kızı koşuyor. 2 boy kadar geride 4 numaralı Zamburi. Zamburi'nin sağısında 7 numaralı Lady Perfect. Son 800'den çıktı kısraklar. Baştan itibaren önde 1 numaralı Mahi Devran. 5 numaralı Karsanbaç'ın gayretleri var. O farkı yarım boy kadar indirdi. 2 boy kadar geride bekliyor 3 numaralı Blue Inferno. Bir boy geride 2 numaralı Prenses Duru. Bariyer dibinde 4 numaralı Zamburi yürümeye başladı. Dışında Germuş Kızı, daha sonra Lady Perfect. Son viraj dönüldü. Orta kulvardan düzlüğe bir boy farkla 1 numaralı Mahi Devran önde çıktı. Dışından 5 numaralı Karsanbaş bariyer dibine doğru Blue Inferno. Yanından da 4 numaralı Zamburi'nin hücumu var. Son 200 metreye doğru içeriden 4 numaralı Zamburi geldi. Koşuya ağırlığını koyup liderliği alıp 2 boy fark yapıyor. Blue Inferno ortaya doğru hamle yaptı. Gerilerden 2 numaralı Prenses Duru'nun da sprinti var. Karsanbaş'la birlikte 2 boy 2,5 boy kadar 4 numaralı Zamburi önde. Son metreler önde koşup fotoyu 4 numaralı Zamburi buluyor. 3 numaralı Blue Inferno ikinci, 2 numaralı Prenses Duru üçüncü, 5 numaralı Karsanbaş dördüncü, 6 numaralı Germuş Kızı da beşinci oldu. 4 numaralı Zamburi Ayhan Kurşun'la fotoyu buldu.